Bütün coinlerin düştüğü bir piyasada yeşil olan coin'in üstüne tıklayıp bu coin'in adını öğrenip RYOT gelip burada CoinMarketCap'te sağ üstte gidip bu coin'i yazacaksın. RYOT. Ardından coin'in araştırmasını yapacaksın ve coin'in aynı olduğu klasmandaki diğer coin'leri bulacaksın. Ben şimdi mesela RYO'ya girdim. Ama ben şimdi bu coin'i alamam, öyle değil mi? Bu coin'le ilgili olan bakın hangi sistemmiş? Ethereum ekosistemiymiş. Ethereum ekosistemindeki diğer coin'leri bulacağım. Ethereum'un kendisi olmaz zaten. Hemen gidiyorum. 7 günlükte hepsinin düştüğünü görüyorum. Gelin düşmeyen o coin'i 7 günlükte bulalım. Geldim buldum. Pax Gold, Pax G. Bu olmaz arkadaşlar. Bu olmaz. Çünkü bu altın. Aşağı doğru iniyorum. Bakın Tether Gold. Altında ciddi yükseliş var bu arada. Buldum. Bakın. İlk defa buldum. Neymiş? %8 yükselmiş. İlk yeşil olan en üstteki coin'i buluyorum. Çünkü bunlarda risk daha azdır. Morpho'ya gidiyorum. Diyorum ki arkadaşlar bunu alacağız, bunu satacağız. Hatta bunu söylemiyorum bile. Sen tek bu tuşa basıp benim bütün işlemlerimi kopyalıyorsun. Mesela ben arkadaşlar bu işlemden %20 kazandım. Copy Trade grubundaki herkes bu işlemden kazandı. Buradan %80 kazandım. Ondan sonracığıma buradan %67 kazandım. Bunlar sizde de otomatik açılacaklar. Gelip katılırsanız eğer. Tek bir tuşla katılabiliyorsunuz. Telegram'a gelin, bana yazın ve Copy Trade'e katılın.